Sohbete davet ediyoruz. Ve bu haberle maalesef magazin hattının sonuna geliyoruz efendim. Haftaya yine aynı saatte şov dünyasından çok özel haber ve görüntülerle sizlerle birlikte olacağız. Sağlıklı ve mutlu bir gün diliyoruz.
Her hafta birbirinden ünlü isimleri TV100 ekranlarında izleyiciyle buluşturan Magazin Hattı yeni projesiyle izleyicileri yakın tarihe götürmeye hazırlanan Gurbey İleri ile bir araya geldi. Sevilen oyuncu yeni heyecanını mikrofonlarımızla paylaştı.
Projemiz döküdrama diye geçiyor. Yani şöyle Osmanlı ve Fransız arşivlerindeki dokümanlara, yani belgelere dayanan bir iş. Yani böyle gerçeğin ta kendisi diyebiliriz.
Şeytan Adası'nda Esir Türk Polis Cemil isimli projede İstanbul'un işgal yıllarında yaşanan ve 10 yıl süren gerçek bir hikaye anlatılıyor. Yürekleri titretecek diziyi bir kez de Gurbey İleri'den dinleyelim istiyoruz.
Şöyle, Cemil aslında bir milli mücadele kahramanı. Hikayemiz 1919 senesinde geçiyor. Cemil polis yerine, görev yerine giderken Fransız askerlerinin halka süngü çektiğini ve iki kadını taciz ettiğini görüyor. Olaya müdahale etmek isterken çıkan çatışmada nefsi müdafaa ile iki tane Fransız askerini öldürüyor. Ve İtilaf devletlerince kurulan mahkemede 10 sene kürek cezasına çarptırılıyor. Fransa'nın Guyana sömürgesindeki Şeytan Adası'nda. Çok ağır şartlarda orada yaşadığı, içinde yaşadığı o kurtuluş mücadelesine, direnişine tanık olacağız. Aynı zamanda da yaşadıkları fiziksel ve psikolojik şiddetleri izleyeceğiz diyebilirim.
Gerçek hayattan uyarlanan psikolojik dram türündeki dizinin zorlu sahnelerini tahmin etmek zor olmamıştır. Sevilen oyuncu çekimlerde nazarlık dediği bir set kazası da atlattı.
Şöyle oldu, kovalama sahnesinde İzmit'te çekiyoruz bir parkta. Bir çukur var, orayı da yapraklarla doldurmuşlar. Oraya da bir şey çekmemişler. Ben tabii koşma sahnesinde kadrajdan çıktım, oraya düştüm anında. Yüzüme vurmamak için sol ayağımı öne attım. Arkadan şöyle bir şey çıt etti. Allah Allah, koşamıyorum yani, o kadar zorlanıyorum ki. Neyse, çektik o sahneyi zorla olsa da hemen ortopediye gittik orada bir hastanede. Hemen MR çekildi. Birinci derece yırtık. Ya yıkılmış gibi oldum ama bir şekilde kendimizi zorladım bu arada. Bakalım, geçirdik, geçti şu anda da.
Büyük bir performans.
Öyle bir nazarlık oldu diyelim.
Sakat sakat oynadı.
<laughs>
Gurbey İleri, Türk dizi tarihine damga vuran arka sıradakilerden Muhteşem Yüzyıl'a, Kaderimin Yazıldığı Günden, Diriliş Ertuğrul'a kadar birçok sevilen projede rol aldı. İletişim Fakültesinde okuyan öğrenciyken oyunculuğa evrilen kariyer yolculuğunu da paylaştı.
Üniversite döneminde hazırlık sınıfında oyuncu arkadaşlarımla ben aslında heveslendim bu işe. Neyse sonra okulumu dondurdum. Akademi Kenter'den eğitim aldım ve ondan sonra zaten arka sıradakilerle birlikte konservatuvar okudum.
Tabii ki hiç yerimde durmazdım. İşte yapım şirketlerine CV'lerimi götürürdüm o dönemler. Yani böyle böyle oluyor zaten, öyle oldu bir şeyler. Zorluydu ama o kadar eminsin ki, o duygu o kadar yoğun ki sende hiç yerinde duramıyorsun. Olacağına eminsin. Bir şekilde oluyor.
Henüz 19 yaşındayken mesleğe adım atan Gürbey İleri tam 18 yıldır ekranlarda göz önünde. Zaman akıp giderken yakışıklılığı baki olsa da yıllar içinde Gürbey İleri de değişti.
Eskiden daha hareketliydim. Daha anlık tepkiler verebilirdim. Daha önyargılıydım insanlara. Ama insan işte yaş geçtikçe, kendiyle baş başa kaldıkça kendini daha iyi tanıyor ve aslında ne istediğini daha iyi anlıyor. Artık yani olaylara verdiğim tepkiler de değişti. Daha sakin bir insanım diyebilirim. Çok daha sakinim hatta. <laughs> Fazla mı olgunlaştık, ne oldu?
Sevilen oyuncunun hayranları merakta olunca biraz da özel hayat diyelim.
En son ne zaman aşkı tattın?
Seneler oldu. Vallahi uzun süre. Bayağı oldu. Kalbim boş.
Heyecanlandıran birisi de yok o zaman.
<laughs> Şu an yok.
Yani olmasını ister miydin?
E tabii ki kim istemez? İsterdim tabii. Yani çünkü aşk kadar güzel bir duygu yok bence.